Ekim ayı planlayıcı bullet journal videosundan herkese merhaba. Bu ay bizi çok güzel bir sonbahar teması bekliyor. Bol bol sararmış yapraklar, turuncu kahve tonları kullanacağız. Hadi hemen ilk sayfadan başlayalım. İlk sayfada önce artline'larla çizim yapardım. Ama bu sefer direkt keçelilerle dalış yaptım. Öncelikle kahverengi keçeliyle Ekim başlığını attım. Sonra kahverengi, turuncu, sarı, kızıl tonlarında yapraklar çizdim ve boyadım. Bazı yapraklar için Artline'la kontürler çizdim. Hazır Artline kalemi elime almışken Ekim aylık takvimini de ekleyiverdim. Sonrasında yine sonbahar renklerinde boyamaya devam ettim.
Tüm boyama işlemi bittikten sonra aylık planlama sayfasına geçtim. Cetvel yardımıyla üstlerinde her bir gün için şeritler olan kutular çizdim. Günler içinde en tepeye başlık kutusunu ekledim. En sol kısma çizdiğim notlar sütunundan başlayarak günleri kutulara yazdım ve rakamları da ekledim. Ekim başlığını atarak bu ay denilince aklıma gelen ikonları çizdim. Sıcak içecekler için bir fincan, Cadılar Bayramı ve Oktoberfestler için bir balkabağı, bolca yağmur için bir şemsiye ve minik kahverengi bir fındık çizdim. Boyama kısmına önce başlık ve şeritlerden başladım. Başlıkları açık turuncu, şeritleri ise sarıya boyadım. Sonrasında bu güzel tatlış ikonları keçeli kalemlerle renklendirdim. İşin en eğlenceli kısmı burası zaten. Ekim başlığını kutu içine aldıktan sonra alışkanlık takibi sayfasına geçtim. Ekim ayının küçük bir aylık takvimi şeklinde yedi başlık için kutular çizdim. Burada hangi başlığı alışkanlık haline getirmek istiyorsanız onu yazabilirsiniz. Spor, çizim, kitap okuma, dizi izleme, kelime ezberleme bunlara örnek olabilir mesela.
Tüm kutuların çizimini bitirdikten sonra kahverengiyle kontür attım. Koyu bir turuncuyla başlık için çizgiler çektim ve aylık takibini yapmayı planladığım alışkanlıkları yazdım. Her birinin yanına da sıcak bir şeyler içilebileceği bardaklar ekledim. Sayfada boş kalan sağ alt köşeye büyük bir çorba kasesi ve bal kabakları çizdim. Tabii kaseyi bal kabağı çorbasız bırakmadım. Boyadığım kısımdan sonra bunu daha rahat görebilirsiniz zaten. Boyamalar bittikten sonra hemen bu sayfa ile ilişkili yan sayfaya geçtim. Bu sayfada okuduğum kitapları, izlediğim dizi ve filmleri, dinlediğim müzikleri daha detaylı tutuyorum. Bu sayfanın tasarımında da büyük büyük yapraklar kullandım ve kenarlarına da ilgili başlıkları attım. Yan sayfaya alışkanlık takibi başlığını attıktan sonra yeni fikir sayfasına geçtim. Biliyorsunuz ki bu sayfanın çoğunu boş bırakıyorum. Bu yüzden mini ama güzel bir çaydanlık çizdim. O kadar sıcak içecekler dedik, çaydanlık çizmeden olmazdı bence. Hemen pastel tonlara boyadım çaydanlığı. Başlığı da çaydanlıkta kullandığım renklerden attım. Diğer sayfada, yani yeni mekan ve harcamalar sayfasında Ekim'de sonbaharda meşhur olan mantarlardan çizmeyi unutmadım. Yemeği hiç sevmem ama çizmek için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Diğer bölüm içinde artık havaların da yavaş yavaş soğumasıyla kazak çizimi yaptım. Bu sayfada da başlıkları yine yan sayfadaki gibi çizdiğim şeyleri boyadığım renklerle attım. Tüm her şey bittikten sonra en son sayfaya, yani haftalık planlayıcı sayfasına geçtim. Bu sefer sayfada dikey sütunlara yer vermek istedim her gün için. Bir hafta için sekiz sütun çizdim. Çünkü bir tanesini notlar bölümü için ayırıyorum. Her bir sütunun başına da mantar çizip boyadım ve günleri yazdım. Alt kısma da ay adını, hangi haftada olduğunu belirttim ve bir yaprak çizip boyamayı da unutmadım tabii ki.
Ve geldik Ekim planlayıcısının sonuna. Çok keyifli bir sonbahar teması oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Videonun sonunda yakın ve detaylı çekimini de izleyebilirsiniz. Bu ay benden bu kadar. Gelecek aylarla ilgili fikirlerinizi, isteklerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala da abone olmayı unutmayın. Herkese sağlıklı ve verimli bir ay diliyorum. Mutlu günler.